Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Enpara N F C ödeme nasıl yapılır? Enpara mobil temassız ödeme nasıl yapılır? Bunu göstereceğiz. N F C akıllı telefon kullanıcılarının oldukça aşina olduğu teknolojik terim olarak biliniyor. Açılımı Türkçe'de yakın alan iletişimi anlamına geliyor. Tabii ki bu yakın alanda kurulan iletişimin en büyük özelliği herhangi bir kabloya ihtiyaç duymadan temassız olarak gerçekleşmesi oluyor. N F C ile ödeme yapabilmek için bu teknolojiyi destekleyen bir akıllı telefonunuzun ve buna bağlı olarak çalışan bir mobil bankacılık uygulamanız olması gerekiyor. Telefonunuzun modeline göre cihazınıza N F C teknolojisi kullanma izni verdikten sonra bu yöntemi destekleyen yerlerde kolayca temassız mobil ödeme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Öncelikle Enpara mobil uygulamamıza giriş yaptık. N F C ile ödeme yapmak için uygulamada en üst sol köşede üç çizgi görseline tıklıyoruz. Açılan sayfada ayarlar sekmesi. Daha sonra açmak istediğimiz kartı seçeceğiz. Kredi kartı ya da banka kartı. Biz Enkartımızı mobil temassız ödemeye açacağız. Tıklıyoruz. Günlük alışveriş limitimiz otuz bin T L. Temassız kullanıma açık. Mobil temassız kullanımı ise tanımlı değil. Mobil temassız N F C ödeme yazan yere tıklıyoruz. Mobil temassız N F C ödeme. Enkartınız mobil temassız N F C ödemeye açarak bin beş yüz T L altındaki işlemlerinizi şifre girmeden, bin beş yüz T L üzerindeki işlemlerinizi ise Enkart şifrenizi P O S cihazından girerek gerçekleştirebilirsiniz. yirmi dört saat içinde ardışık olarak şifre girmeden yapabileceğiniz mobil N F C ve kartlı temassız ödeme işleminizin toplam tutarı on beş bin T L ile sınırlı. Cep telefonunuzun N F C özelliğini kapatmanız durumunda Enkartınızın mobil temassız ödeme özelliği açık olsa bile işlem gerçekleştiremezsiniz. Mobil temassız N F C ödemeye kapalı tik attık. Enkartınız mobil temassız N F C ödeme işlemlerine açılacaktır. Onayla diyoruz. Telefonumuzdan N F C ile ödeme gerçekleştirebiliriz, banka kartımızı kullanmadan. Varsayılan ödeme uygulaması değiştirilsin mi? Normalde Nice ile ödeme gerçekleştiriyorduk. Değiştir diyoruz. Bundan sonra mobil temassız ödememiz Enpara olacak. Telefonumuzun N F C özelliğinin de açık olması gerekiyor. Ayarlar sekmesine gidiyoruz. Daha sonra bağlantılar. N F C ve temassız ödemeler telefonumuzda açık. Tıkladık. Mobil ödeme yapmak, N F C etiketleri okumak ya da yazmak ve telefonunuzun mavi yuvarlakla gösterilen bölümünü N F C okuyucuya yerleştirin. P O S cihazına telefonumuzu yakınlaştırmak yeterli. Temassız ödemelere geldik. Şu an temassız ödemede varsayılan ödeme servisimiz Enpara. Bu şekilde arkadaşlar. Kredi kartı ya da Enkartınızı N F C ödemeyi açarak telefondan P O S cihazına ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.